Çift bir önceki etapta çok şiddetli bir şekilde kavga ettiği için araları halen kötü. Bu her hallerinden anlaşılıyor. Bir an evvel bu psikolojiden çıkmaları gerek. Yoksa etapta başarılı olmaları çok zor. Hüsniye yüzmeyi yeni öğrendiği için su altında rahat değil. Buna bir de daracık cam bir tabutta kapalı kalmak eklenince bu etap onun için çok daha korkunç bir hal alıyor. Hüsniye daha nefes alabilecekken erkenden suya dalıyor.
Tamam! Niye hemen tuttun?
Devam, devam, devam.
Dur! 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 Sakin ol. Dur! Dur Hüsniye! Lütfen. Çok güzel, dur.
Sen de pompalasana.
Gerek yok. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Süper.
Bravo.
Sakin.